Teşekkür ederim kızım.
Afiyet olsun.
Bak bu kızın eli çok lezzetli Davut. İç bak çorbayı. Sağ ol kızım.
Eline sağlık kızım, hakikaten güzel olmuş. Ya artık konuştuğumuza göre anlat bakalım.
Ne anlatacağım?
Ya bir yıldır niye konuşmuyoruz? Sen bana niye küstün?
Hiç mi anlamadın Davut?
Vallahi anlamadım. Yani bir ara o kadar çok konuda tartıştık ki sen hangisine kırıldın bilemedim.
Anlatırım sonra.
Ya anlat, ne var şimdi ya?
Benim odada bir işim vardı. Gideyim ben.
Bir sabah sen işe gidiyordun. Ben de
Tam da zamanı ha.
şu kapıya bir bakayım.
Merhaba. İsmini hatırlayamadım teyzem. Dağhan evde mi Dağhan?
Yok.
Davut abi içeride mi?
Ne yapacaksın sen Davut'u?
Ya bir küçük bir işim var da. Bir çağırır mısın sana zahmet?
Yok, çağıramam, hasta.
Hastadır tabii hastadır. Hastadır.
Oğlum ben sana yalan mı söyleyeceğim ya? Hasta işte, yatıyor.
Yok estağfurullah da yani. Yani Davut abi hasta, Dağhan arazi. Sözde borcu ödeyecekti, konuşacaktık ama kaç gün oldu ortalıkta yok ya.
Ne borcu?
Ne borcu mu? Kocanın borcu. Ana teyzem senin borçtan haberin yok mu ya? Tüh bak şimdi pot kırdım. Ya senin kocan benden para aldı at yarışlarına gömmek için. Yüklü bir para. Onu ödemedi de işte onun borcu.
Yok, olmaz öyle şey. Tövbe etti o. Bıraktı at yarışı falan oynamayı.
Tabii tabii tövbe etmiştir tabii. Allah kabul etsin tabii ama. Neyse teyzem şimdi Dağhan'a söyle. Bizim de kendine göre hatırı sayılır abilerimiz, dostlarımız var. Bu konuyu uzatmayalım. Ben sana bir de kartımı vereyim. Japon ben, tamam mı? İsmini de hatırlamıyorum ama söz bir dahakine hatırlayacağım. Tamam. Haydi Allah'a ısmarladık.
Kimmiş o?
Emlakçı. Japon mu diyorlar adına? Ne diyorlar?
Ne istiyormuş?
Davut sen yine at yarışı mı oynamaya başladın?
Ne münasebet ya?
Ya öyle diyor adam. Öyle diyor. Borç almışsın, ödememişsin.
Ya ben başka sebeple borç aldım.
Ya sen hangi sebepten el alemin pis heriflerinden borç alıyorsun ya? Ben şurada 3 kuruşu zor yetiriyorum bu evde. Adam bir de Dağhan'ı tehdit ediyor. Tefeciymiş bir de.
Ya Fatma ne güzel konuşuyorduk. Nereden çıktı şimdi bu para işi anlamadım ki.
Tefeciler kapımıza dayanmış. Ben sormayacak mıyım niye para istiyorlar diye?
Ya bir senedir ne güzel konuşmuyorduk. Döndü dolaştı laf gene paraya geldi.
Allah Allah. Bak hastasın diye bir şey demiyorum Davut. Ama konuşacağız bu konuyu seninle. Anlatacaksın bana her şeyi.
Ha merhaba. Nasılsın? İyi işte. Yok bir şey ya, böyle biraz sıkıldım. Şu ara her şey üst üste geldi. Buluşsak mı? <laughs> İyi olur. Seninle konuşmak iyi geliyor bana. <laughs> Aslında seni dinlemek iyi geliyor. Ya, tamam biliyorum ama ben de çok özledim seninle konuşmayı. Daha doğrusu seni dinlemeyi özledim. Tamam ben anladım. Ama lütfen bu sefer kırma beni. Ha? Tamam. Biliyorum orayı. Çok da severim. Tamam. Ben de birazdan çıkıyorum. Sağ ol.
Fikriye.
Hoş geldin Fikri.
Hoş bulduk. Nasılsın?
İyi işte fena değil. Sen?
İyiyim ben de.